Efendim herkese Aratman 96 Atmanlılar Millet Bahçesi'nden selamlar, saygılar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyfiniz yerindedir. Evet, uzun zamandır planladık. Ara ara Cevahir Bey'e de konuk olduğumuz bu içeriklerde, yani Reddit içeriklerinde artık yeni aldığım karar üzerine kendi kanalımda da yer vermeye karar verdim. Of, cümleye bak. Yıkıldı, cümle <laughs> yıkıldı. Cümleyi toparlayın, acayip bir şey oldu. Şimdi efendim öncelikle bu videoların devamlı ve düzenli gelmesini istiyorsanız like atmanız ve yorum yapmanız, etkileşim sağlamanız önemli biliyorsunuz. Cevahir'deki mantık bende de geçerli. Eskisi gibi çok fazla birlikte Reddit içeriği olmayacak. Yani birlikte derken aynı video altında ikimizin de olmayacak. Çünkü bu sefer birbirimizi tekrar ediyormuş gibi olacağız. Biz ayrı ayrı bizim tepkilerimizi görmek isteyen arkadaşlar için böyle ikiye böldük. Daha da güzel olacağına inanıyoruz. Umarım beğenirsiniz. Bu arada kendi flayer'ım, yani bana ait flayer'dan bahsetmek istiyorum. Görmüş olduğunuz Green Zone bana ait, bana iletmek istediğiniz mimleri atabileceğiniz flayer'dır. Haberiniz olsun. Buradan attığınız postlarla ben zaten her gün ilgileniyor olacağım. Şimdi çok fazla lafı uzatmak istemiyorum derken bile lafı uzattığımın farkındayım. Hemen bir girmek istiyorum efendim. Ben de öyle intro falan maalesef şu anlık yok. İleride inşallah o da olur. Yakın zamanda bir IRL yayında yaptığım, izlediğimiz video üzerinden arkadaşımız yapmış ki kurye yaşadığı olayı anlatmıştır. Semih ve Cevahir. Metehan'dan bir post gelmiş. Yapması 15 dakikasını almış kendisine. Semih'e uçak çarptı. Çarpan herif Cevahir kaçarken yakalandı diye haber sunan bir Mevcan postu var orada gördüğümüz üzere. Atman Haber gururla sundu. Efendim burada şimdi bir soru bana yöneltilmiş. Bu arada Green Zone alanına atılan diğer postlardan birisi bu. Semih Bey neden gözünüzü kapat? Ben kapat... Bak benimle oynamışlar. Kapatmışlar efendim. Bu arada bu tarz çizimler hoşuma gidiyor. Güzel oluyor. Birkaç tane daha vardı hatta. Bakalım denk gelirse onları da zaten içerik boyunca göreceksinizdir diye tahmin ediyorum ben. Ellerinize sağlık, gayet güzel olmuş. Sevdim yani ben postu. Efendim burada bir görüyorsunuz Family Friend içerikler. Gazanfer pavyonlar değil aslında. Pavyonlar olabilir efendim o. Pavyonlar. Cevo'nun gidişi tabii ki de Gazanfer pavyonlarına. Güzel bir içerik efendim, teşekkürler. <laughs> 121 de upvote almış, güzel. Güzel olmuş efendim. Tommy biliyorsunuz su kısmına böyle bir merak var. Suda, yani su onun için özel. Onunla ilgili şöyle güzel bir post atılmış. Çim mi? He, su mu? Oo. Filan böyle arkada yapıyor tabi. O efekti yapamadım ama siz anladınız. Sovyet Rusya'da post size upvote <laughs> Rusya'da tekrar ayıya şehir indi. Tabi Atman Milli Polisi olaya müdahale için özel bir ekip hazırlamış. Kesin ekip de bizizdir. Bu da güzel bir <laughs> Ayıya şehir indi ne ya? Ayıya şehir indi ne ya? <laughs> Efendim burada bir video var. Sanırım bu yeni bir viral gibi bir şey herhalde. Yani bunu üst üste 3-4 tane böyle şey gördüm, gönderi gördüm. Bir şey soracağım, ben bundan telif yer miyim? Sarı dolar gelir mi ki? He? Ne dediniz? Ya gelirse? Aman gelsin mi? Gelsin.
Bu güzel bir post ya. Ben sevdim. Bu arada şarkı da ayrı bir güzelmiş ya. Arkadaşlarına 1 kilo isotlu çiğ köfte yemek için iddiaya girdikten sonra tuvalete gidersin. Tuvaleten. Yok, tuvalete gidersin. Ora hemoroidli oturma organın. Oo, bu ciddi. Bu bir skandal. <laughs> Bu cidden güzel. Hoşuma gitti ya. Dolabın içinde kalmış bir de. Bunu güzel yapmış. Cyberpunk bu 2077'de, bu 1996 herhalde. Kedilerin dünyası bak. Cevahir huzurlu bir şekilde uzanıyordur. O sırada Cedric. Bakın tekrar izleyelim. Bak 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 bak. Psikopata bak. Hayır neden? Kedilerin ruh hali gerçekten çok bozuk ya. Zombi Cedric mi? <laughs> O da iyiymiş. Önemli olan her zaman iç güzelliktir. Kanıtı. Evet, böyle kartondan bir kutu. Bu karton zaten alev almaz değil mi? Kesinlikle. Herhalde yani, inşallah. Burada benimle ilgili bir Semih Batkel versiyonu var. Bununla ilgili Enes'in de bir versiyonu vardı sanki, yanlış hatırlamıyorsam. Belki ileride denk gelebilir. Tekrar atıyormuş arkadaş. Ben bunu ilk kez sanırım görüyorum. Güzel. Yani kel olmak da yakışıyormuş. Onu fark ettim efendim karakter ama çok da gideri yok yani açıkçası. Ellerinize sağlık. Şöyle verelim. Burada ise Avrupa bizi kıskanıyor yeğenim başlıklı bir meme var. Şöyle bir bakalım. Ülke ekonomisi çok kötü. Yol var lan. Avrupa bizi kıskanıyor. 2023'te süper güçüz. Güçüz, gücüz, gücüz, güç. Güçüz. Bilmiyorum. Orada bir sıkıntı var gibi. Ben bir fark göremiyorum. Futboldan anlayan anladı deyip Sergen Yalçın mıydı bu? Evet. Ben <laughs> bu mimi gördüm. Hatta ben şu an bunu çekerken arka planda Cevahir arkadaşımız, hemen size bir dedikodusunu yapayım. Arkada Ghost of Tsushima oynuyor kendileri efendim. Buna da oradan saygılar, sevgiler. Ben bunu gördüm. Ya dedim lan, dedim şey değil miydi bu adam? Ben Sergen Yalçın'ı ne hikmetse aklıma görür görmez Servet Çetin diye biri geldi ama onun da kim olduğunu bilmiyorum. Meğersem eski bir Galatasaray oyuncusuymuş sanırım. Ya öyle mi dedi? Öyle dedi sanki. Emin değilim. Servet Çetin mi lan dedim. Oha, sen onu nereden biliyorsun filan oldu, böyle bir garip durum oldu. Sergen Yalçın'mış efendim. Çok da güzel olmuş. İyi denk gelmiş. Ellerinize sağlık. Güzeldi. Futboldan anlayan anladı deyip. Bakalım. Tekniğini iyi ama geliştirmen lazım. <laughs> Tamam, güzelmiş, o güzelmiş. Herhangi bir oyunu 1080p ve full grafiklerde açarım. Ekran kartı fanlarım. <laughs> Kesinlikle, kesinlikle. Bu benim için geçerli. Cyberpunk açmaya çalışan ben. Güzelmiş. Ellerinize sağlık. Burada efendim şöyle piksel art çizimlerimiz var. Arkadaşımız bizim böyle şey yapmış. Görsellerimizi yapmış kendileri. Cevher Bey'in, yani kişisel görüşüm şimdi söylüyorum. Cevher Bey'inki güzel. Mevcan güzel. Gideri var. Enes'in de iyi. Hani saçlar falan.
Ulan ben kendimi bana benzetemedim. Beni mi çizmeye çalıştı da çizemedi yoksa başka birinden mi bahsetti acaba arkadaşımız? Bu ben değilim ki ya. Bu ben değilim. Okula para vermemek için beni okuldan almaya bahane bulan babam. Ne demiş? Matematik ödevini neden yapmadın? Bir kere ben bütün ödevlerimi yaptım. Coğrafyayı da yapmamışsın. Sana yaptım dedim. Ama fazla test çözmemişsin. Bahaneler bitmiyordu. Bu arada bunları görünce şey vardı. DMX'te bir program vardı böyle. Onlar da aile işletiyordu. Kendi aralarında kavga ediyorlardı. O geldi gözümde bir anda. Bayılıyordum onlara ya. Sıradaki içeriğimiz sarhoştum hatırlamıyorum filerine gelmiş efendim. Oyunda görev yapmaya çalışmak. Oyunda bug bulup herkes hava atmak. Şimdi burada ikinci kısım ben oluyorum. Bakın bug bulup. Ama ben onu isteyerek bulmuyorum. Şans olarak o beni buluyor efendim. Havada atmıyorum ama değişik duygular yaşatabiliyor. Evet güzel ama. Bu arada güzel olmuş, sevdim. Oyunu satın almak. Oyunu crack indirmek. Yeah. Bence Türk çocuklarının %70'i böyle dalga geçmek amacıyla değildir. Ben de öyleyim demiş. Yani mantıken baktığında evet ama bunun şartlar böyle itiyor. Yani ya bir ülkede oyun bile, hobi bile bu kadar pahalıyken maalesef itebiliyor efendim, o konuda katılıyorum. Ama yine de sevdiğiniz şeylerde yapımcılara destek olmaya çalışırsanız daha güzel olabilir efendim. Ne o? Yaşayan herhangi bir varlık. Pır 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 kelebek uçuyor. Bu yemek mi? Ha. Her şeyi yiyorlar ya, her şeyi. Burada da Cevahir'e dair bir meme var efendim. Cevo adamı intihardan döndürür diye atmış. İntihar etmeye çalışan bir ben. Hayattan nefret ediyorum deyip o sırada YouTube'a gelen bildirim. Süte su katan maymunlar mı? Bunu izlemeliyim. Ölmeden önce izlenecekler arasına koyabiliriz, evet. Güzel, ellerinize sağlık. <laughs> Sosyal mesafemizi koruyalım başlığıyla böyle güzel bir uyarı vermiş arkadaşımız. Sevgilim ev boş demiştir ama sokağa çıkma yasağı vardır. Ekmek alıp devam ediyorum, evet. Çünkü her yasakta böyle dışarıdakiler ne yapıyorsun? Ekmek almaya gittim. Hani bu standart bir kalıp oldu böyle yani. <laughs> Gerçek hayatta bak bulduk ekmekle dışarı çıkınca bir şey demiyor. Kesinlikle katılıyorum. <laughs> Tuvaletin kapısının arkasındaki havlu niye düşmüş? Nereden bilebilirim? Akşama kadar oturuyorsun, azıcık iş yap. Lan ben bugün tuvalete bile girmedim. Hayırsız evlat deyip bir burada güzel çatışma var efendim. Burada güzel bir sanatsal çizim var. Kendisi yaptıysa ellerine sağlık. 142 zaten upvote gelmiş. Nasıl demiş? Gayet şahane. Çok güzel olmuş. Dediğim gibi kendin yaptıysan ellerine kollarına sağlık. Ben çok sevdim. Burada piksel artımız devam ediyor efendim. Atman için bir çizim gelmiş. Şöyle güzel. Basit sanat çizimleri kısmına atılmış. Amatör sanat çizimleri arası karışık ama güzel. Ellerinize sağlık. Cevahir'i çizmiş kendileri. Cevahir'i muhtemelen görür veyahut da görmez bilemiyorum. Sözünü vermeyeyim. Onun hakkında konuşmayayım efendim. Bu arada anlık 105 fakırs var. O da ayrı bir güzel. Upvote'umuzu verelim ve buyurun diğer içeriğe geçelim. Evet, Semih Batkel'den sonra NS96 Batkel gelmiş. Aynı konsepte güzel. Enes'e yakışmış bu arada. Gitmiş yani böyle parlak kafa güzel olmuş efendim. Ellerinize sağlık. <laughs> Bu güzel. Küçükken kovboyculuk oynardık. Ben hep at olurdum. Tabi değişiklik bizden sorulur. Bu güzel olmuş efendim. Hadi 100. upvote da benden gelmiş oldu. Leyla ile Mecnun'u izliyorum şu an 3. sezondayım demiş.
Güzel. Bu arada güzel dizidir, izleyin efendim. Burada güzel, halkın sesine hitaben güzel bir içerik gelmiş efendim. Bu araç şehit ailelerine ücretsizdir diye. Hala iyi niyetli insanlar varmış. Bu sevindirici, güzel bir haber efendim. Buradan da bir upvote'umuzu veriyoruz. RTX 3090, GeForce 720. Yeah. <laughs> Bu da güzel olmuş kesinlikle. Gerçi ben 1050 Ti'ye Y derim yani. Ömürlük ya, şuna bak maşallah, tık demedi, her şeye giriştik bir kere bununla. Bir tek RTX Minecraft oynayamıyoruz ama neyse. Yani o zaten Enes oynuyor da ne oluyor? Adam kapalıyken hava atmaya çalışıyor. Buradan Enes'e de geçirdik. Sevgiler saygılar Enes'cim. Kırmızı hap mı? Mavi hap mı? GTA San Andreas Remastered or GTA 6. 2 kilo karışık ver bakayım oradan demiş. <laughs> Kesinlikle. Cevahir oğlum sucu falan de, pompacı ne? Mevcan hayalimdeki meslek oğlum. Pompacı hayalimdeki meslek. Evet kesinlikle. <laughs> Mevcan her gencin bir hayali vardır. Mevcan'ınki de pompacı olmakmış. Güzel. Benden farklı bir görüşü hoşgörüyle karşılamaya gidiyorumdur ama tabii. Kesinlikle çok hoşgörüyle karşılayacağım. <laughs> Oyunun en önemli özelliği nedir? Cevahir tek elle oynanabilmesi. Yeah. <laughs> Buradan Paşa Fencer'a da bir gönderme olmuş efendim. Bu arada yeni reklamları da bir tuhaf ya. <laughs> Tüm kullanıcılarımızdan özür diliyoruz bu zamana kadar yaptığımız bu hatadan dolayı diye bir giriyor. Efendim burada <laughs> vergi durumu ile ilgili ufak bir şöyle gönderme olmuş. Onu da şöyle inceleyelim efendim. Vergisiz bilgisayar fiyatı 6700 lira. Ama Türkiye'ye gelince bilgisayar fiyatı vergiyle beraber 11.562. Tabi olması gereken. Oğlum çok fazla lan vergi. Vallahi çok fazla ya. Neyse evet, yakındığımıza göre devam edebiliriz. Buyurun. Burada bir video var efendim. Yanlış görmüyorsam Arok'tan bir sahne galiba. Hemen şöyle bir bakalım. Cevahir polis arabasına çok hızlı vurduğu için polis Cevahir'i fark etmemiştir. Bakalım.
Bak fark etmedi. Kaç.
Ya. <laughs> Güzel güzel. Güzel bir alıntı olmuş o da. Burada efendim bana dair bir pixel art gelmiş, şöyle olabilir mi diye elinde çayla. Olmaz mı ya? Çok da şahane olur, çok da güzel olur. Hatta üzerine bir de upload olur efendim. Ellerinize sağlık. Gayet güzel ya. Sevdim. Sınavlar bitti diye sevinirsin ama Ziya Selçuk. Birinci sınavlar bitti ama sırada ikinci sınavlar var. Yeah. Efendim sınav öğrencilerine de başarılar diliyoruz buradan. Şöyle upload'umuzu verelim. Güzel olmuş bu arada. Neden Zoom için RTX 3080'e ihtiyacım olduğunu anlatan ben? Babam. <laughs> Yeni gelmiş. Bu arada efendim bu yayını bilmiyorum gördünüz mü de şu an Türkiye'de anlık izleyici olarak rekor kırdı Pelin, yani P Queen. Sizlerin tanıyacağı şekilde söyleyeyim. P Queen anlık olarak 362 bin ne bir izlenme aldı. Mansur Yavaş'ın konuk olduğu programda bir saatlik yayında. Güzel de efendim. Onu da duymuş olayım. Tebrik ediyorum buradan. Bu arada bunu yapan var. Şu şeye, sanal alemdeki eğitim kısmına geçilince hemen böyle çocuklar, genç yaştaki arkadaşlar hemen bir uyanıklık yapıyor. Baba bak bunu yetmiyor işte, bunu da iyi izleyemiyorum, kasıyor program falan deyip çevremde de oldu. Hani daha iyisin işte RTX falan isteyenler oluyor. Yapmayın, yapmayın. Zaten dönem zor. Sıkıştırmayın, yapmayın. <laughs> Cevahir'in bir çizgi romana uyarlanmış hali var. Çok güzel. Ellerinize sağlık. Cevahir kanalına katıl olacakken yanlışlıkla Semih kanalına katıl oldum. Mizah amaçları demiş. Hemen bir bakalım.
Beni niye doğurdun anne? Beni niye doğurdun?
O kadar da kötü olamaz yani şimdi tamam mizah amaçlı ama o kadar da kötü değil yani bana katılmakta. Lütfen efendim. Yani bak aa. <laughs> Güzel güzel, ellerine sağlık. Daha önceden bahsettiğim bir post belirmiş efendim. Bu post bir ara vardı. Ben bunu gördüm sonra kaldırılmış. Yani kaldırmış değil mi herhalde, kim paylaşmış? Bedrank galiba kendi kaldırmış da olabilir. Emin değilim. Güzel, sevdim böyle efektif, güzel bir çalışma olmuş efendim. Ellerinize sağlık. Green Zone alanında paylaşılan bir diğer postumuz da buydu. Ellerinize sağlık efendim. Hayır bir de oturdukları yerden yorum yapıyorlar ya böyle. Ne? Aşırı atletik enişten ve dayılarına Survivor izlemek zorundasındır. Burada bir saat dünyada 7 yıl hadi. <laughs> Ama Survivor izleme ortamı. Hele bir de böyle sürekli izleyeniyle oturursam mecburen izlemek zorunda kalsam var ya, çok sinir bozucu bir şey ya. Cidden çok sinir bozucu bir şey efendim. Bu arada Survivor demişken Atvivor çok yakında sizlerle bu arada. Onu da söyleyeyim efendim. İlk bölüm yakında geliyor. Tam meme bulamadım, o yüzden fotoğraftaki yazıyı ben yaptım demiş arkadaşımız. Hemen bakalım, amatör player doğru, güzel, ellerine sağlık. Oyun oynarken elektrikler gider ama sen oyunu bir dakika önce kaydetmişsindir. Yeah, life is good. Gerçekten güzel olmuş efendim, amatör ama güzel. Buna benzer bir çalışma daha görmüştüm sanki. Burada ya da başka bir sayfada bilmiyorum. Sıradan olvavak, olvamak, olmamak. What the fuck? Ne oluyor lan? Gmod Propant eğlenceli anlar. Süte su katan maymunlar. <laughs> Bu güzelmiş. Gerçi ikisini de seviyoruz yani, o yüzden şey değil de. Bir de efendim yani tam kendinize ait içerikleri sahiplenin ama birazcık daha küçük olarak koyarsanız hani mimin önüne geçmesin amacıyla söylüyorum onu. Daha güzel olabilir, daha şık durabilir. Şöyle verelim upvote'umuzu. Ve evet efendim, bu haftanın Reddit içeriğinde son bölüme geldik. Son içeriğe geldik. Bu da güzel, anlamlı bir içerik efendim. Bunu TL olarak söylemeyeceğim, birim olarak düşünün. Almanya'da ne var ki sorusuna cevaben yapılmış. Türkiye'de PlayStation 5 9000 birim. Bakın TL demiyorum, 9000 birim diyelim. Almanya'da 9000 birime bir tane 8500 birime ikinci el Citroen C4 Cactus alabiliyorsunuz. <laughs> 500 şeyde birime de PlayStation 5 alabiliyorsunuz. Yani araba sahibi. PlayStation'da adamlar araba veriyor, öyle düşünün. Evet. İnşallah o günleri biz de görürüz efendim. Evet, Aratman 96 severler. Bu haftanın içeriğinden de bu kadardı. Eşlik ettiğiniz için teşekkür ediyorum. Ufak tefek hatalarım, belki de başa atmış olabilirim çok konuşarak. Kusura bakmayın efendim, ilk video bu konudaki. O yüzden affola artık, bir sonraki içeriklerde iyileştirme yaparız. Şimdilik benden bu kadardı efendim. Videoya like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Bay bay.